Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz arkadaşlar görünüm dersimiz. Görünüm dediğimiz zaman diğer e, derslerimizde hani view olarak belirttiğimiz kısımla eşdeğer olan uygulamalar. Gördüğünüz gibi görünümdeki uygulamalarda bir tane nakış yapalım. Biz örnek bir nakış getirelim hemen. Nakışımızın şöyle bir nakışımız olsun bakalım. Nakışımızı buraya uygulama yapalım. Ve nakış halinde. Şimdi biz bunu nakış haline getirdik ama eğer bunun gerçekçi görünümü, yani nakış konumunda görünmesini istiyorsak Alt R tuşuna basarak arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Bunu gerçekçi görünüm halini görebiliyoruz. Aslında bunun kısa yol tuşlarından bir tanesi araç çubuğundaki şu uygulama değil mi? Ve buradan da basabilirsiniz, buradan da yapabilirsiniz. Ama biz bunu yukarıdan yaparak göstermiş olalım ki nakış halinde en son halini görme imkanına sahip olabiliyorsunuz. Bir de kontrollü yeniden çizim dediğimiz uygulama var. Aslında aynı kontrollü yeniden çizim uygulamamız burada da mevcut olarak var. Çünkü kontrollü yeniden çizim demek makineden bu nasıl çıkacağını merak etmek ve ona göre de kontrollü yeniden çizimi istersinizse bakın buradan makinenin nasıl bunu işlediğini ve nasıl çıkarttığını görme imkanına da bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Sahip olabiliyorsunuz. Bakın işlemlerimizi tamamladık mı? Tamamladık arkadaşlar. Yani makineden bu şekilde de ayarlayıp çıkartabiliyorsunuz. Eğer bunun bir başka uygulama noktası da şu. Eğer istersinizse bunu klavyedeki yön tuşlarını da kullanarak kendiniz de manuel olarak arkadaşlar uygulattırma imkanına da sahipsiniz. İstersinizse buradan play diyerek de ne yapabiliyorsunuz? Makineye kendiniz yaptırabiliyorsunuz ki bunun da gerçekçi görünüm dediğimiz uygulamanın mantığı noktası bu şekilde ve kontrollü yeniden çizim dediğimiz uygulamada bu şekilde bilesiniz arkadaşlar. Büyüteç, büyütmek, küçültmek uygulaması yüzde yirmi beş de küçültebilirsiniz bunu arkadaşlar. İstersinizse yüzde üç yüz olarak da büyütebilirsiniz. Zaten büyütme, küçültme uygulamaları da nerede var zaten? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada mevcut olarak var. İstersinizse birebir görebilirsiniz. İsterseniz ekrana tam getirebilirsiniz. Merkez noktasına ayarlayabiliyorsunuz. Küçültebilirsiniz. Büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bunun da uygulama noktası bu şekilde. Görünüm noktasındaki uygulamanın mantığında da bunlar arkadaşlar. Tam ekran dediğiniz zaman bakın tam ekran konumuna getiriyor ve tam ekranın burada neyi var? Bir seçeneği var. Tıkladığınız zaman tam ekran gidiyor mu? Gidiyor. Tekrar bastığınız zaman da tam ekran geldi mi? Geldi arkadaşlar. Tekrar bunu tıkladığınız zaman ne yapabiliyor? Ekranın biraz daha büyümesini sağlamış oluyor.
Bir de görünür renkler var arkadaşlar. Bu görünür renklerin özellikleri nedir? Birinci renkte normal dolgu kullanmış. İkinci beyazda ne var? Değişken açılı bir renk kullanılmış. Karşılıklı, mesela burada karşılıklı dolgu kullanılmış. Burada ise dikiş ve manuel batış kullanılmış arkadaşlar. Yani buradaki uygulamalarla ne yapıyorsunuz? Hangi renkte hangi özelliklerin olduğunu bir daha görme imkanına sahip misiniz? Sahip misiniz arkadaşlar? Bunu da belirtmiş olalım size. Bir de gelelim buradaki uygulama. Batışlar, batış noktalarını göster veya gizle. Şimdi arkadaşlar bunun batış noktaları dediğimiz zaman bakın aslında burada aynı şey yok mu? Batış noktalarını göster veya gizlemek. Bakın batışlarımız belli mi? Belli. Aynı şekilde buradan da ayarlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Ayarlayabiliyorsunuz. İster bunu buradan yapın, istersinizse buradan yapın arkadaşlar. Nakışı göstermek ve gizlemek dediğimiz uygulama var ama arkadaşlar bunu yapmak için bir uygulama yapmamız gerekiyor. Bakın ben bunu kapatıyorum. Kapattıktan sonra ne yapmış olalım arkadaşlar? Bir tane kendimiz bir ayarlama yapma fırsatımız olsun arkadaşlar. Bir resim aç diyorum. Bir resim getirelim buradan. Resmimizden bakın balonumuzu getirelim. Şimdi ben bunu nakış yaparken bakın dikkat etmeniz gereken bu uygulama var. Şu anda algılattırdım ve işle dediğim zaman bakın nakış oldu mu? Oldu. Ama bakın şu alt taraftaki şu beyazlık olan kısımdaki uygulamayı nasıl göreceğim ve ben nasıl onu uygulamış olacağım? İşte buraya geliyorum. Ne diyorum? Nakışı ne yapmak? Gizle diyorum. Gizlediğim zaman alt zemin çıktı mı? Çıktı. Bakın bunları algılamasını bu sefer yapıyorum. Uygula diyorum ve bakın şimdi. Nakışımızın göster dediğim zaman gösterdi mi? Gösterdi. Ama diğer noktasındayım, nasıl yapacağız? O zaman tekrar diyeceğim, nakışı gizle diyeceğim. Diğerini de seçeceğim ve ondan sonra işle dediğim zaman bakın nakışımızı ne yaptık arkadaşlar? Görme fırsatımız oldu mu? Oldu. Burada ne, ne yapmakmış? Nakışı göstermek veya gizlemek noktasında bu menüyü kullanma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Tekrar istersenizse kaldırabiliyorsunuz. İstersenizse ne yapabiliyorsunuz? Uygulama noktasını yapabiliyorsunuz. Sonra kontürleri göster ve gizle. Bakın şu anda kontürlerimiz var mı? Bir bakalım isterseniz. Bakın etrafında siyah olan kısımlar bir kontür. Aynı şey burada var mı? Var. İster kontürü verebiliyorsunuz. Hatta ben bunu bir ileri giderek bakın nakışta kaldırarak sadece kontür kısımlarını gösterme fırsatına sahibim. Tekrar tıkladığım zaman kontürler görülüyor mu? Görülüyor. Nereden bunu ayarladık arkadaşlar? Buradan ayarladık. Tekrar tıkladığınız zaman görüldü mü? Görüldü. Bunu da belirtmiş olalım size.
Kontürleri kaldırmak isterseniz de buradan kaldırma imkanına da sahip olabiliyorsunuz. Şimdi bakın, bunun alt tarafında bir balon yok muydu? Balonumuz vardı. Biz o balonumuzu niye buraya getirdik mesela? Balonumuzu nakış yaptıktan sonra, yani şöyle görün diye söylüyorum. Balonumuzu getirdik. Balondan biz istediğimiz nakış özelliklerini ayarladıktan sonra balonumuzu ne yapacağız? Kaldıracağız. Yani fotoğrafımızı kaldıracağız. Şimdi bakın, eğer biz bunu kaldırmak istediğimiz zaman ne diyorsunuz? Bakın L tuşu bunun kısa yol tuşuymuş. Resmi göster veya gizle diyor. Bakın resim kalktı mı? Kalktı. Tekrar resmi gösterdiğiniz zaman geldi mi? Geldi arkadaşlar. Bunun uygulama noktası da bu şekilde belirtmiş olalım. Bir de kılavuz çizgilerimiz. Kılavuz çizgilerimiz arkadaşlar şu rehberler dediğimiz rehberlerimizdir. Bunu istersenizse görünümden kaldırabiliyorsunuz. İstersenizse görünüme tekrar ne yapabiliyorsunuz? Getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun uygulama noktası da bu şekilde belirtmiş olalım. Bir de kasnaklarımız var. Bakın mesela benim kasnak demek nakış yaptığım alanı ifade eden kısım demektir arkadaşlar. Şimdi benim burada bu kasnak noktasını oluştururken makinamın nakış yapabilecek alanına bu sığıyor mu sığmıyor mu, buna göre istersenizse yeni bir kasnak adı yazıp örnek bir örnek yazıyorum bakın. Örnek diye bir kasnak yapıyorum. Yuvarlak değil dikdörtgen olsun ve milimetre olarak ben mesela kırk beş santim olduğuna göre dört yüz elli yazacağım. Dikey noktasında da kırk beşe kırk beş santim olsun bakalım. Ve ne oldu arkadaşlar? Bakın şimdi. Burası kırk beş santime kırk beş santim örnek diye bir kasnağımız var mı burada? Var. Diyelim ki ben getirdiğim herhangi bir nakışın, yani şu nakışın bizim makinamızda yapılıp yapılmayacağını nereden anlayabiliyorum? Bu kasnağın içine sığıyorsa yapabiliyorum. Sığmıyorsa yapamıyoruz demektir. İşte bunun uygulama noktasındaki mantık arkadaşlar nedir? Burada yapmış olduğumuz gibidir, bilesiniz. Bir de ızgaraları göster veya gizle. Izgaralarımız nedir arkadaşlar? Buradaki rehberlerimiz dediğimiz, bakın reh-, ızgara dediğimiz burada çizgilerdir. Yani çizgi rehberlerdir bunlar. Yani ızgara şeklindeki rehberler. Tabii size şunu da ifade etmek istiyorum. Bunların aktif görüntüye getirip göz, görüntüden kaldırabilirsiniz ama bunlara araçlar menüsünde göreceksiniz ki ızgaraya yapış, kılavuz çizgilerine yapış diyebiliyorsunuz. Yapışması demek de arkadaşlar ne oluyor? Yaptığınız herhangi bir alanı, mesela bir tane uygulama göstermek istiyorum size. Bakın bir dikdörtgeni biz şöyle yapsaydık, bakın tak diye ne yapıyor? Izgaraya ne yapıyor? Yapışıyor mu arkadaşlar? Yapışıyor. İşte bu yapışma noktasının ayarlanma noktası nereden kaynaklanıyor?
Bakın ızgaraya tam yapışma noktasının ayarlanması, işte buradaki ızgaraların uygulanması ve artı araçlar menüsünden de ızgaraya yapış butonunun aktif olmasından kaynaklanıyor ki buna da dikkat etmenizde yarar var. Yani görünümde arkadaşlar ızgara noktasını gizleyebiliyorsunuz. İsterseniz ızgarayı tekrar getirebiliyorsunuz. Bir de kontrol noktalarını göster veya gizle var arkadaşlar. Şimdi kontrol noktalarını göster veya gizle noktasını nasıl yapabiliyoruz dersinizse bakın şimdi. Bizim normal bir pet işlemlerimiz olsun bakın. Şu görmüş olduğunuz kısımlar şunlar. Nedir arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz yeşilimsi olan kısımlar, bunlar kontrol noktalarıdır. Bunları isterseniz size gizleyebiliyorsunuz. Bakın kalktı. Var mı şimdi? Yok. Ama tekrar gelmesini istersinizse buradan tıkladığınız zaman geldi mi? İşte bunların kaldırılması veya görüntüye gelmesi. Bazı noktalarda size yararlı olur. Bazı noktalarda da görsel olarak belli kirlilik oluşturacağından dolayı ne yapabiliyorsunuz? E, alt tarafta veya yapmış olduğunuz dekope veya pet işlemlerinde bazı zaman sorunlarla karşılaşma imkanınız da olabilir. Onun için arkadaşlar bunun zamanı geldikçe açarsınız, zamanı gittiği zaman da kaldırabilirsiniz. Şimdi yukarıdan aşağı doğru böyle baktığımız zaman bizim için önemli olanlardan bir tanesi bu. Kasnak noktamız önemliydi. Resmi göstermek veya gizlemek. Bakın bu resmin kaldırılması, bakın gitti. Tekrar görüntüye getirilmesi ve burada nakışın göstermek ve gizlemek dediğimiz arkadaşlar duru önemli, bu da önemli. Ve ona göre de gerçekçi görünüm tam bu uygulamaları zaten nakış halinde görünümü. Bu da makineden nasıl çıkacağını ne yapmak buradan görebilmek. Tıkladığınız zaman da buradan aktif olduğunu görebiliyorsunuz. İsterseniz de ne yapabiliyorsunuz? Bunun makineden nasıl çıkacağını da uygulatarak görme imkanına da bu şekilde sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görünümdeki uygulamamız da neydi? Buydu. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Emekler paylaşıldıkça daha güzel olmakta ve dualarınızı birbirimizden eksik etmeyelim arkadaşlar. Bu noktalarda arkadaşlarımız eğer çok daha iyi bir şekilde hizmet etmek gerekirse sizin de önerilerinizi, düşüncelerinizi aşağı taraftaki e-mail adresimizden, telefon numaralarımızdan bize ulaştırırsınızsa da biz de onları dikkate alıp daha çok faydalı, güzel işler yapmaya teşvik etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu arkadaşlar çok değerli dersler bunlar. Bakın normalde dışarıda bu eğitim amaçlı olarak bunlar iki bin, üç bin, dört bin liraya rakamlarla satılmakta. Biz bunları dediğim gibi Allah rızası için siz dostlarımızla paylaşıyoruz. Umarım faydalı, güzel bir şekilde iyi ilimler olur, güzel meslekler olur, iyi yerlere gelirsiniz. Bizim de küçük bir şekilde bir katkımız olur sizler üzerinde.
Onun için arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Saygı ve sevgilerimle. Bütün eski öğrencilerime de buradan selamlarımı iletiyorum kendilerine ve sizin gibi yeni dostlarımıza da merhaba, hoş geldiniz diyorum. İnşallah hayırlı güzel günler görmemize Rabbim yardımcı olur. Kolay gelsin efendim. Hoşça kalın.